Yarın Uludağ'a gideceksin. Kar Yıldızı Oteli'nde odan ayırtıldı.
Nasıl buluşacağım adamla?
Elim barında saat 1'de seni bekleyecek.
Nasıl tanıyacağım?
Amerikan barda yanına yaklaşacak. Saati sağ kolunda olacak. Pipo içecek. Ve sana piponun kokusu sizi rahatsız etmiyor ya diyecek. Sen de ona hayır, aksine hoşuma gider bu koku diyeceksin.
Çantayı nasıl alacak benden?
Size bir içki ikram edebilir miyim dediğinde teşekkür ederim. İçki değil ama odamdan siyah ceketimi getirirseniz çok memnun kalırım diye cevap vereceksin. Ve odanın anahtarını teslim edeceksin. Çantayı ve şifreyi her zamanki yere koyacaksın. İşler yolunda giderse telefonda öpersin beni.
Şimdiden öpsem olmaz mı?